Bir saat daha ve işim bitecek. Of, bu çalma listesi yıkılıyor. Evet, paspas yapıyorum bebeğim. Teşekkürler. Hı hı, hı hı, çok güzel. Sırada kim var? Merhaba. Elbise güzelmiş değil mi? Peki ya şarkı söyleyebiliyor mu? Ha, etkilenmedim. Amanın, gökten para yağması ne alaka? Ha, ne zevksizlik. Bu şarkı ne kadar sürüyor ya? Bitince uyandır. He, arkasındaki de kim? Aa! Oh, Hademe değil mi? Ya, bu gerçek sesi mi? Bayağı havalıymış ha. Oh, muhteşem. Aa, ben gideyim. Oh, sakın kıpırdama. Ne? Yarışmada mıyım? Ben mi? Balonun kraliçesi mi? Yarışma bitmiştir. Bu taç senin için yapılmış. Tebrikler. Bu gerçek yeteneği dinlememizin zamanı gelmiş demek. <laughs> Eldivenleri görmeyin. Bu kız kendini ne sanıyor? O taç benim başımda olmalıydı.
Pekala, takipçilerim için ağırlık kaldırma zamanı. Evet, hapishanede olmak zinde olmamak demek değil. Hah, pekala, bu kadar yeterli olmuştur. Bu ne ya? Neredeyse hiç beğeni gelmemiş. Öf, bu çok saçma. Sana ne desem bilemedim. TikTok çekmem ben. Bir dakika, ne yapacağımı buldum. Karın çalıştırma. Bu en son spor akımı. Bundan kesin bir sürü beğeni alırım. Şınav, plank ve bunun gibi bir sürü şey. Pekala, bu sefer kesin beğeni gelmiştir. Ha, yok artık. Öncekinden de az beğenilmiş. Beğenilere bu kadar takıntılı olduğuna inanamıyorum. Aslında bunun hiçbir anlamı yok. Öyle diyorsun çünkü sosyal medyayı kullanmıyorsun. Ama eminim bir tane çekmeye kalksan benimkinden kötü olurdu. Hayır hayır yapamam. Mecbursun. Laf edip durdun, arkasında durmalısın. İyi peki, şöyle koyuyorum değil mi? Sonra ne istersem yapıyor muyum? Şu uydurduğum dansı yapsam mesela. Aa! İşte mezun olurken tüm bu ödülleri aldım. Of amanın, bunu kaldıramıyorum bile. Kitaplar hem kaslarınızı geliştirir hem de beyninizi. Vay canına, videom ne çok beğeni almış. Bir dakika, sen ciddi misin? Yok artık, bu nasıl olabilir ya? on yedi milyon beğeni mi? Buna inanamıyorum. Bunu nasıl yaptın? Sırrın ne? Lütfen söyle bana. Sana bir TikTok videosunda yardım etmemi mi istiyorsun yani? Yani mutlu olurum tabii. Pekala, hazır mısın? Hadi bakalım. Beyin ve kas gücü tekrar bir arada.
Hazır mısın? Sıkı dur ve tada! Aman tanrım, bir arada ne kadar çok beğeni aldığımıza bak. Müthiş bir takım olduk. Buna hazır mısın? Bilek güreşi zamanı. Bu çok saçma. Beni yenmenin imkanı yok. Ay yok artık. Kol gücümü alt etmen imkansız. Canım yandı. Aa, yemek gelmiş. Hanımlar, yemeğe hazır mısınız? Güzel. Alın bakalım, afiyet olsun. Aa, sıkıcı yulaf ezmesinden bıkmaya başladım aslında. Gerçekten mi? Ben seviyorum. Harika, lif dolu. Cidden mi? İstersen benimkini de al o zaman. Aman tanrım, çok teşekkürler. Hey hey, şuna bir baksana. Yok artık, bir sürü leziz yiyeceği yığmış önüne. Hey, hadi alalım. Ah, neredeyse oluyor. Aa, biraz daha. Tatlım, hayır. Yemeğini böyle alamazsın. Daha zekice ve sinsice bir yol denemeliyiz. Ne yaptığımı gördün mü? İşte bununla o yemeği alacağız. Hiya! Tüh, yemeğin üstüne isabet etti ama hiçbir şey alamadı. Evet, bu fikir başarısız oldu. Bir dakika, buldum. Bir formül oluşturmam gerek. Hmm. Birkaç hesap daha. Hmm, hmm, hmm. Bu bitmeyecek. Bütün gün burada kalacağız böyle. Ah, sıkıldım artık. Hey, ne oluyor orada? Tekrar et. Tamam. Hemen geliyorum. Tamam. Masasını ve bütün yiyecekleri bıraktı. Bana gücünüzü gösterin kaslarım. Evet, işe yarıyor. Öf, tüh, işe yaramadı. Pekala, o zaman şu yolu deneyelim. Hücreleri hiç kilitlemiyorlar. Ortalıkta kimse var mı? Yok. Hop, şunları aynen alırım. Şunları ve şunları da. Bu bayağı kolay oldu. Ha, o koku da ne? Aman tanrım. Bak, tam istediğimiz gibi yiyecekler getirdim. Tatları da nefis. Kesinlikle hayatımda yediğim en güzel şey. Bu çok sevimli bir resim. Bu simlere bayılıyorum. Işıl ışıl. Hey! Bir kez daha. Ortalık batıyor. Bu çok eğlenceli. Bu da ne? Oo, ne çok sim var. Bu aklıma bir fikir getirdi. Hey, orada kimse var mı? Hmm, sanırım boş. Ah, hadi ama. O tuvalet rulosuna ihtiyacım var. Ama bu koku... Aldım. Çok fenaydı. Kevin ne yemiş ya? Belli etme. Ben sadece bir bitkiyim. Burada görülecek bir şey yok. Evet, sanırım gereken her şeyi aldım.
Aa, sen ne yapıyorsun? Birazdan görürsün. Tuvalet kağıdı kartonunun üstünü kağıtla kapla. Sonra üstünü böyle çiz. Rulonun içine balonu yerleştir. Balonun dibini aşağıya çekip balonu iyice sıkıştır. Balonun üzerine kalemle bir yüz çiz. Hayal gücünü istediğin kadar kullan. Rulonun kenarına iki kağıt parçası sokarak patileri oluştur. İşte artık mıncıklanacak stres oyuncağın hazır. Bak. Vay canına. Hadi birlikte oynayalım. Olamaz. Oh, tuvalet kağıdı yok. Of, bu canımı yakacak. Bak bende ne var. Denemek ister misin? Bunlar harika. Ben mavi olanı sevdim. Hmm, seni seçiyorum. Gir bakalım içine. Kapağını kapatayım. İşte işin eğlenceli kısmı. Yani onları mıncıklamak. Ay ne kadar iyi geliyor. Bunun balonun içine girmesi lazım. Sıkıyorum. Şimdi biraz bekleyeyim. Ben makyaj yapacağım. Bu kadarı yeterlidir. Bu çok heyecanlı. Ay ne tatlı. Bu müthiş. Aşırı sevimli. Bunu bütün gün yapabilirim. Bir resim çeker misin? Gülümse. Bırak, o benim. Amanın. Bir ananas. Ha, bu da nereden geldi? Hmm, sanırım bir fikrim var. Kalın bir karton alıp şu şekli kes. Böyle. Sonra saç düzleştiricisiyle küçük bir köpük parçasını ısıt. Köpüğü bir daire şablonunun üzerine koy ve üzerine bir misket bastır. Köpükle bir çukur oluştur. İşte tam böyle. Kartondaki bütün delikleri doldurana kadar bunu tekrarla. Şimdi kartona yenilebilir tutkal sür. Kartonun ve köpüklerin çevresine sür. Köpüğü üstüne bastır ve sağlamlaştır. Kartonu çevir ve öbür köpüğü de üstüne bastır. Köpükteki baloncukları deliklerden bastırarak geçir. Sonra köpükten ince bir şerit alıp bir kenar oluştur. Kartonun çevresine yapıştır. Birkaç ince şeridi daha kartonun ortasında dikey olarak kullan. Yeşil köpüğü ananasın yapraklarını oluşturacak şekilde kes. Tropik bir ananas popit. Oluyor, çok iyi geliyor. Hadi sen de dene. Yavaş ol bakalım. Hmm, aradığımız bu değil. Bu ona daha çok benziyor. Şüpheliyi yakaladık. Yani ananası.